Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, bitkilerin, tohumlu bitkilerin tek çenekli, çift çenekli ayrımında kök yapılarını göstereceğiz. Kısa bir videomuz olacak. Evet, Biyoloji Laboratuvarı YouTube'da programlarımızdan bir tanesine daha beraberiz. Şimdi e, kapalı tohumlu bitkileri tek çenekliler ve çift çenekliler diye ayırıyorduk. Bunları ayırt edebileceğimiz unsurlardan bir tanesi de kök yapısıydı. Onları göstereceğim size bugün. Bakın bu roka bitkisi. Bunu söktük yerden. Ee, kök yapıları birinde kazık şeklinde, birinde saçak şeklinde. Tek çeneklerde saçak şeklindeydi kökler. Çift çeneklerde kazık şeklinde. Bakın bir tane kök var. Roka bitkisinin kökünü görüyoruz. Ana kök yukarıdan geliyor ve bu kökten yan kökler çıkıyorlar. Bu şekilde sistem bu. Ee, gene büyük bir bamya bitkisi. Bamyalarımız kocaman oldular. Şimdi söküyoruz bunları. Bakın bir tane bamya bitkisi söktük yerden. Bayağı gitmiş aşağı doğru. Bakın bir tane kazık ana kök var. Ondan uzanan yan kökler var. Bunlar çift çenekli bitkiler. Bunların yaprakları e, geniş ayalı ve A şeklinde damarlanmıştı. Damarlar A şeklindeydi çift çeneklilerin. Bu ikisi çift çenekli. Şurada tek çenekli örneklerimiz var. Tek çeneklilerin yaprakları kılıç şeklinde. Bakın elimdeki sarımsak kılıç şeklinde yaprak. Damarlar yaprağa paralel bir şekilde devam ediyorlar. Şurada köklere bakıyoruz. Bakın bunun kök yapısına bakın. Şuradaki kök yapısıyla bu benzeşmiyor. Burada her bir kök direkt gövdeden çıkıyor. Yani e, sarımsağın yapısından uzanıyor. Bir sürü birbirinin aynısı olan ince ince kökler var. Bakın soğan bitkisi bu da. Soğanda da aynı şekilde bol miktarda kökler. E, hepsi ana kök yok. E, soğanın gövdesinden çıkıyorlar. Bu şekilde çift çenekli ve tek çenekli bitkileri kökten ayırmayı da gördük. Abone olmaya devam ediyoruz. Abonelerimiz arttıkça bizim de videolarımız artacak arkadaşlar. Hoşça kalın.